Şimdi YouTuber olmak istiyorsan hemen başla. Hani bu, bu video bitti gibi. Tabii gecenin dördünde video yapmazsın da o saat aralığında izliyorsan. Video izlemeyi bitirdikten sonra başlayabilirsin. Ve hiçbir bahanen yok. Oyunu otuz F P S oynuyorum diyebilirsin. Fark etmez. Kayıt yapabildiğin sürece hiçbir şeyde sıkıntı yok. Hatta kayıt yapmana bile gerek yok. Başkalarının kayıtlarını kullanabilirsin. Tabii izin alarak. Bir yolunu bulursun ya. Sana güveniyorum. Yani sonuç olarak bir şeyler yapmaya başlaman gerekiyor. Sesim kötü diyebilirsin. Videolarını kimse izlemeyecek zaten. Yani sıkıntı yapma. Ve video yapacaksan düzen olması gerekiyor. Hani kafana esici video atarsan bir yerden sonra tut, yani işler istediğin gibi gitmeyebilir. Hani <laughs> benim gibi. Belli bir düzen olması gerekiyor. Günde bir, haftada bir, ayda bir, yılda bir. Sonuncusunu tavsiye etmem. Yani sonuç olarak video yapıyorsan sevdiğin şeyin videosunu yapman gerekiyor. Mesela benim video yapamamamın sebeplerinden birisi de o. Çünkü yapasım gelmiyor artık montaj. Montaj sevmiyorum ya. Hoşuma gitmiyor artık. Çünkü başkalarının yaptıklarını görüyorum. Onlar da yıllardır aynı şeyi yapıyor artık. İzlemek istemiyorum. Sanırım bu videonun başlığını video yapmamı bahane olarak değiştirebilirim. Neyse. Konumuza dönelim. Videoları uzun yap. Uzundan kastım on on beş dakika. Tabii ilk, ilk başlarda on beş dakikalık video yapmana izin vermiyorlar galiba. Belli bir aboneye ulaşman gerekiyor. Yine de otuz saniyelik bir ara yapma yani. Elinden geldiğince uzun olsun. beş dakika falan. Para kazanma açıldıktan sonra on dakikalık bir ara başlayabilirsin. Çünkü YouTube on dakikalık videoları seviyor. Neden bilmiyorum. Yani şu anda ekranda size bazı istatistikler gösteriyor olmam gerekecek. Yani yaptığım bazı uzun ve kısa videoların karşılaştırması tarzında. Merhaba. Bazılarınız da bana reklamlar hakkında soruyor. Hani reklam açmayı nasıl yapacağım falan diye. Şimdi sana şöyle söyleyeyim. beş altı dakikalık videolar atıyorsan ortalama izlenme süren bir buçuk ila iki buçuk dakika arasında gidip gelecek. Yani videon çok kötü değilse tabii yani. Yani çok kötüden kastım. Çok kötü. Neyse. Bu istatistiklerle dört bin saat ulaşman yaklaşık yüz yüz elli bin izlenme alacak. Ya sen ciddi misin?
Neyse, otuz saniyelik videolarda bu dört bin saat dolaşmam çok da kolay olmayacak çünkü dört bin saat diyorum ama iki yüz kırk bin dakika hani sen düşün ne kadar izlenmeye ihtiyacın olacak. Çok. Çok izlenmeye ihtiyacın olacak. Yani uzun video tavsiyem o yüzden de. Kayıt programı olarak kullanabileceğim programlar Shadowplay, Radeon Relive ve O B S. Yani başka programlar da var ama bunlar benim bildiğim ücretsiz programlar. E, bilgisayarı çok da fazla zorlamıyorlar. Tabii Shadowplay ve Radeon Relive için orta veya üst seviye ekran kartına ihtiyacım var. Kim benden yardım istiyor benim? Peki yardım edeyim bari. Ses kayıt programı olarak kullandığım Audacity'yi önerebilirim. Ee, video montaj programı olarak Premiere Pro ile Sony Vegas Pro. Nerede sonra Pro var ben de bilmiyorum. Ve bu programları nasıl kullanman gerek, yani nasıl öğrenme... Heh. Bu programları kullanmayı nasıl öğreneceğim diyorsan YouTube'dan videolar izleyeceksin. Udemy'den de dersler var aslında bildiğim kadarıyla. Ve videonun başlarında dediğim gibi ilk videonuz güzel olmayacak ama silmeyin daha sonra. O videolar kalsın. Çünkü daha sonra onları izleyip nostalji yapmak isteyebilirsiniz. Videolarınızı gizliye alabilirsiniz yani. Kimse görmez. Sadece siz görebilirsiniz. Şu, kendi kendime konuşmak çok tuhaf geliyor ya. Ben, ben nasıl YouTuber olacağım? Bana çok fazla sorulan başka bir soru ise nasıl takipçi kastım yani en başlarda. Abone daha doğrusu. YouTube'da abone kazanmak istiyorsan ve kazanamıyorsan yapman gereken şey ne biliyor musun? Instagram hesabı açmak. İşte arada şey diyen olabilir ama poğaça yanlış sosyal medya. Şimdi bak, ben yaklaşık bir, bir buçuk yıl video attım. Ve kimse beni izlemedi. Yanlış hatırlamıyorsam otuz videoda otuz abonem vardı. Ve ben bir video yaklaşık dört beş saat uğraşıyorum diyorum böyle. beş ila yirmi dakika arasındaydı. otuz videoda otuz abone gelince ben bıraktım. Dedim ki bu, bu böyle olmayacak. Ben bir şeyleri yanlış yapıyorum. İçeriğim kalitesiz ama sıkıntı o değil. Sıkıntı başka bir şey yani. Suçlusu ben değilim. Neyse. Ben hiçbir zaman suçlu değilim. Mavin var zaten. Niye ben mavisiz yaşayamıyor musun? Neyse. Şimdi ne istiyorsun? Bebek bakıcı mıyım ben senin?
Öfke yenilgi getirir.
Bu benden hızlı koşuyor. Çok yardımcı olan oraya teşekkür ederim. Neyse, Instagram hesabı açtım. Ee, işte başka sayfalarım içerik alıp kendim paylaştım. Türkçe İngilizceye çevirdim, öyle paylaştım.
Seni kör
Shitpost attım. Yani bir şeyler oldu. Bir, bir buçuk yıl içinde böyle bir on bin takipçiye ulaştım. on bin takipçiye ulaştım sıralarda şey yapmaya başladım. Montaj, ufaktan montaj yapmaya başladım. Dedim ki arkadaşlar ben bu tarz içerik paylaşacağım ama YouTube'da paylaşacağım. İzlemek isteyen varsa abone olsun lütfen. Ve o zaman beş yüz abone ulaşmıştım. İlk attığım video Blitzcrank videosuydu. üç bin izlendi. Ondan sonra attığım video, üç video mucizevi bir şekilde tuttu. YouTube çok tuhaf platform. Hiçbir fikrim yok. Jhin bana hiçbir şey yapamazlar dedi ve üç saniye sonra öldü. E sıra sende Vi. Hangisi gerçek? Hayır, hayır, hayır. Koş, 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 koş. Sağ klik, sağ klik, sağ klik. Ondan sonra işte her hafta bir video atmaya başladım. Kanalım büyüdü. on bin abone ulaşmıştım galiba bir iki ay içerisinde. <laughs> Yok oldu.
odaklanmış
Ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? Daha geç video atmaya başladım. Videolarım hala izleniyordu. Ondan sonra ne yaptım? sekiz ay video atmadım. sekiz ay. Pişman mıyım? Değilim. Diyeceğim fazla bir şey kalmadı aslında. Benim gibi olmayın. <laughs> Güzel başlangıç noktası. Sevdiğiniz şeyi yapın. Elinizden gelince düzenli video atın. Uzunluğu çok önemli değil. Aslında uzunluğu önemli de. O hızı bana vermen gerekiyor biliyorsun değil mi? Alo. O, o hız bana lazım. Şş, şş. Neyse boşver. Bul, bul ejderi, bul ejderi.
yenilgi getirir.
Boşver, en fazla Y çalar ne olacak? Oley. Ormancı farkı. Erken oyunu domine etmiş olabilirsin. Ama ben late şampiyonuyum. Merhaba. Ne yapıyoruz? Um, Oyena öldü.